Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bugün ayın yosu yok. Bugün bir ne kadar sayıyorum. Sırı tutacağım burada. Hadi lütfen yapalım. Dün, dün yaptım arkadaşlar ama video çekmedim bugün yapmak istedim. Başlatın süreyi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 19 20, 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43, 43 44 45 46 47 48 49 50 51 52 53 54 55 56 57 58 59 60 61 62 63 64 65 66 67 68 69 70 71 72 73 74 75 76 77 78 79 80 81 82 83 84 85 86 87 88 89 90 91 92 93 94 95 96 97 98 99 100 101 102 103 104 105 106 107 108 109 110 111 112 113 114 115, 115 116 117 118 119 120 121 122 123 124 125 126 127 128 129 130 131 132 133 134 135 136 135, 137 138 139 140 141 142 143 144 145 146 147 148 149 150 151 152 153 154 155 156 157 158 159 160 161 162 163 164 165 166 167 168 169 170 171 172 173 174 175 176 177 178 179 180 181 182 183 184 185 186 187 188 189 190 191 192 193 194 195 196 197 198, 199, 200, 201, 202, 203, 204, 205, 206, 207, 208, 209, 210, 211, 212, 213, 213, 213 214, 215, 216, 217, 218, 219, 220, 221, 222, 223, 224, 225, 226, 227, 228, 229, 230 231 232 233 234 235 236 237 238 239 240 241 242 243 244 245 246 247 248 249 250 251 252 253 254 255 256 257 258 259 260, 261, 262 263 264 265 266 267 268 269 270 271 272 273 274 275 276 277 278 279 280 281 282 283 284 285 286 287 288 289 290 291, 292, 293, 294, 295, 296, 297, 298, 299, 300. Bu arada arkadaşlar ne bir çabuk 300'e geçtim ben. Vallahi bile yemin ediyorum bir ne kadar sayacağım artık yemin ettim. 301, 302, 303, 304, 305, 306, 307, 308, 309, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 334, 335, 336, 337, 338, 339, 340, 341, 342, 345, 343, 344, 345, 346, 347, 348, 349, 350, 351, 352, 353, 354, 355, 356, 357, 358, 359, 363 361 362 363 363 364 365 366 367 368 369 370 371 372 372, 274, 275, 276, 277, 378, 289, 390, 391, 392, 393, 395... 296 297 298 299 400 401 402 403 404 405 406 407 408 409 410 411 412 413 414 415 416 417 418 419 420 421 422 kelimesi 424, 425, 426, 427, 428, 429, 430 431 430 430 430 430 440, 441, 442, 443, 445, 446, 447, 448, 449, 450, 451, 452, 452 453, 454 455, 456, 457, 458, 459, 460, 461, 462, 463, 464, 465 466 467 468 469 470 471 472 473 474 475 476 477 478 489 494 79 480 481 482 483, 484 485 486 487 488 489 490 491 492 493 494 495 496 497 498 499 500 501 502 503 504 505 506, 507, 508, 509, 510, 511, 512, 513, 514, 515, 516, 517, 518, 519, 520, 521, 522, 523, 524, 525, 526, 527, 528, 529, 530, 531, 532, bu arada bunun 2025'e kadar versiyonu da gelsin diyenler. Onun için ne yüz... Ben onun için şey istiyorum. Kaç like istiyorum onun için? Onun için 70 like olacak. Lan. Bu arada 500'lerden geri başlayacağım. 500, 501, 502, 553, 554, 550. 5, 506, 507, 508, 509, 510, 511, 512, 513, 514, 515, 516, 517, 518, 519, 520, 520 522, 523, 524, 525, 526, 527, 528, 529, 530, 531, 532, 533, 534, 535, 535

518, 559, 565, 564, 565, 566, 567, 568, 569, 570, 571, 572, 573, 574, 575, 576, 577, 578, 579, 580. 581 582 583 584 585 586 587 588 589 590 591 592 593 594 595 96 597 598 599 600 601 602 603 604 605 606 607 608 609 610 611 612 613 614 615 616 617 618 619 620 621, 621, 621, 621 622 623 624 625 626 627 628 629 630 631 632 altı küçük altı altı ne ki altı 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 655, 656, 657, 658, 659, 660, 661, 662, 663, 664, 665, 666, 667, 668, 669, 670, 671, 672, 673, 674, 675, 676, 677, 678. Bu arada benim dudaklarım niye yamuk çıktı ya Allah'ım yeter. 679, 680, 681, 682, 680, 684, 685, 686, 686, 687, 688, 689, 690, 691, 692, 693. Bu arada yan denize gidiyorum. 694 695 696 697 698 699 700 701 702 703 704 705 706 707 708 709 710 711 712 713 714 715 716 717 718 719 720, 725, 722, 723, 724, 725, 726, 727, 728, 729, 730, 731, 732, 733, 733 734, 735, 736, 737, 737, 738, 739, 740, 741 742 743 744, 744 745 746 747 748 749 750 751 752 753 754 755 756 757 758 759 760 761 762 763 764 765 766 767 768 769 770 771 772 773 774 775 776 777 778 779 780 781 782 783 784 785 786, 787, 788, 789, 789 790, 791, 792, 793, 794, 795, 796, 797, 797, 797, 798, 799, 800, 801, 802, 803, 804, 805, 806, 807, 808, 809, 810, 811, 812, 813, 814, 815, 816, 817, 818, 819, 820, 821, 822, 823, 824, 825, 856, 827, 828, 829, 830, 831, 832, 833, 834, 835, 836, 837, 838, 839, 840 таких кырки таких кырки таких кырки таких кырки таких кыркавых таких кырки таких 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 858 858 852 853 854 855 858 857 850 859 860 861 862 863 864 863 866, 867, 268, 869, 870 Artık yanlış demeye bile başladım. 871, 872, 873, 874, 875, 876, 877 978, 879, 888, 885, 882, 883, 884, 885, 886 887, 888, 889 98 doksan 8.92, doksan bir 8.95, 8.96, 98 8.98, doksan 900, 901, 902, sekiz doksan 905, sekiz 907, 908, sekiz kaldım. Bu arada video bitince bolca su içeceğim. 909, 9 911, 912, 913, 914, 915, 916. yanlış mı söyledim bilmiyorum dokuz 918, 919, 920, 921, 922, 923, 924, 925, 926, 927, 928, 929, 930, dokuz yirmi iki

960, 961, 962, 964, 965, 966, 967, 968, 969, 970, 971, 977, 978, 979, 989, 989 98, 98, 98, 982, 980, 980, 985, 986, 987, 988, 989, 999, 991, 992, 997, 994, 990, 990, 990, 998, 999, 99, 1000. Sonunda 1000'e kadar sayabildim arkadaşlar. Oni, 17 dakika 3 saniyede bitirmişim. 17 dakika. Neyse arkadaşlar <laughs> videomuz bu kadar. Davamına like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Bay bay.